Umut Sandalı, Sandalı.
Gözlerin camlarda, yağan yağmura, doğan güneşe, aya, gökyüzüne ya da yıldızlara ağladın mı sen? Sebepsiz yere boynun bükük kaldı mı saatlerce? İşi gücü bir kenara bırakıp günler boyu düşündün mü gözün yaşlı? Sevdin mi sen? Yoksa sen de sevdiğini zannedenlerden misin? Kimseye boyun eğmem diyenlerden mi? Aşka kafa tutulmayacağını öğrenmedin mi sen? Yoksa hala aşk cahili biri olarak mı geziniyorsun? Unutmuşum. Sorular boğar değil mi seni? Öyle ya, sen de haklısın. Geçmişe sünger çekmek deyince gülümseyişinle dağıtırdın tozlu bulutlarımı. Bazen gözyaşım yere düşmeden silerdin. Binlerce kez tutup milyonlarca kalp atışıma tanıklık eden o ellerinle. Gülümserdin. Sen sadece tebessümünle döndürürdün beni hayata. Sevdin mi bilemedim. Gözlerinin gülümseyen ışıltısına bakmaktan göremedim kalbindeki pırıltıyı. Yani var mıydı, yok muydu bilemedim işte. Hem sen var mıydın ya da sen yok muydun? Bunu bile bilmiyordum.
Umut Sandalı, Sandalı.
Kendimden bile emin olamadım ama sevdim işte. Haylaz zamanlarımın asi çocuğu gibi sevdim. İncittin sevdim, kırdın sevdim. Paramparça oldu yüreğim, yine sevdim. Sevmek bu değil miydi zaten? Bin parçaya bölünmüşken yüreğin, her bir parçasında yardan eser taşıyarak ürpermek değil miydi sevmek? Çiçeklere sevdiğinin adını vermek, maviye sevgilik demek değil miydi? Gökkuşağı renklerine bürünmüşken birden tüm renklerin kırılması değil miydi sevmek? Değilse ne, söylesene.
Umut Sandalı, Sandalı.
Karşındakinin yüreği bin parçayken, o yüreğin parçalarını toplayıp her gece başka birine bağışlamak mı o zavallı parçadaki senin sevginin eserini? Yoksa aşkın en derin hazlarını bir şişe şaraba gömmek mi? Sevmek, benim sevdiğim kadar ihanet etmek mi? Hüzün gözlerine yalan bakmak mıydı sevmek? Sevgin boş bir arazide, terk edilmiş viran bir ev gibi boynu bükük mü duruyor şimdi? O senin sevgin değil ki. Güldürüyorsun beni yine. Gülümsüyorum bak.
İşte hikayem buydu. Zavallı çırpınışlarımın, boynu bükük gülüşlerinin sebebinin, senin ihanetlerinin, senin acılarının olması zor geliyor inan ki. Ama sana inat, hayata inat ve tüm ihanetlere inat, yine de gülümsüyorum ya da gülümsemeye çalışıyorum.
Umut Sandalı, Sandalı.